Abi benim desteme oynar mısın, aboneyim.
Kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğuyuz.
Şarkının sahibini buldum, şaşırmadan okuyacağım. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama.
Orospu'nun oğlu şifacı iksir golem oynuyor. Anasını siktiğimin oğlu.
Çocuktum ona kandım, belki bir yalancıya inandım.
Ama zalimdin, koydum adını ha.
Of, çok korktum amına koyayım. Hayatımı sikersin, sakın öyle bir şey yapma.
Sözü söylemeden çek git hadi.
Yara verme bu kalbe, kalbim girer benle cenge.
O pamuk elini verme, yakma beni alevler içinde.
O sözlerinin hepsi bahane, hata bende yok bir bahanem.
Eriyorum aklım.